Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biraz kamera bizimki tepeye çıkmıştı, geldik. Biraz değişik oldu ama olsun. Şş, bakın onu oynayacağız ha. Bak bak saldırı bak şimdi. Gördünüz mü saldırı baba. Gördünüz mü? Kesime çok az kaldı. Bir ay falan kaldı. Ama iyi besleniyor bence. Baksana da kas yapmış bildiğin. O saldırıyor, elleyemez ki. Tamam. Bak şimdi arkadaşlar. Çok istedim bir şey yapacaktım da yetişmedi. Lan dur git. Poşeti yiyecek. Poşet olmaz. Allah vurdu, gördünüz mü? Vurdu, gördünüz mü arkadaşlar? Allah'ımı bana vurdu ha. Koluma vurdu, yemin ederim koluma vurdu. Ama yumuşak şey olduğu için bana bir şey olmaz yani. Eti yumuşak çünkü yani, ama yani bana bir şey yapamaz. Boynuzla vurmadığı sürece bir şey yapamaz diye düşünüyorum yani. Boynuz etimi kolumu koparacak kadar sert ama yani ağzı kafası falan yumuşak olduğu için. Oğlum geri git. Lan geri git. Geri git lan. Geri git lan. Geri git lan. Bak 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 bak. Bak şimdi ağzını açacak bak. Bana da adam vurdu ya. Oğlum gir artık. Aman abi girme. Bekleyin bir dakika. Heh, oldu. Gel. Gel. Bu tarafa. Bu tarafa. Heh. Sanki hayvan anlıyor ya. Vallahi diyor. <clears throat> Şimdi yapacağım. Heh, bakın. Gördünüz mü?
Bakın. Daha bekliyoruz. Gördünüz zaten. Bakmıyor. Piş. Gel. Heh, baktı. Arkası bu şekilde. Kesilince bu siyah göz tarafı, bak şimdi göstereceğim. Ateş. Baksın. Bu göz tarafı değil. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Ateş. Gözünü kaşıması bitsin. Heh, bakın. Dur. Her yeri kaşınıyor. Sıcak ya buralar. Yazık ya. Şu göz tarafında duracak arkadaşlar ikisinde. Bu göz üzerine yatacak. Ha, bak gördünüz mü? Bak bak bak. Bana bak. Ateş. Bana bak. Neyse arkadaşlar. Zaten kesim az kaldı. Bak bak duruşa bak. Endama bak ya. Mesela bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.